Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki bugün Gazi Koşusu var. 99. Yıl Gazi Koşusu ve ben de ona geldim. Şu an Veli Efendi'nin karşısındayım. İlk önce bir kahvaltı yapacağım. Saat 2, hatta 3'e geliyor ve ben halen daha kahvaltı yapmadım. Biz Emre'yle her zaman Veli Efendi'ye geldiğimiz zaman karşısında kahve dünyası var. Orada oturur bir kahvemizi içer. Anıyı bozmak istemiyorum. Tabii totemi de bozmak. O yüzden şimdi burada kahvaltımı yapıyorum. Aslında Gazi Koşusu'na biz sürekli eşimle, yani Emre ile giderdik sevgili dönemimizdeyken de. Ama o şimdi burada olmadığı için ben bu seferken tek başıma izleyeceğim. Ben eşimle 2019'da tanıştım ve 2019'dan beri biz Veli Efendi'ye gelip at yarışlarını izliyoruz ve gazi koşularında da biz buraya geliyoruz ve o kadar heyecanlı ve o kadar güzel oluyor ki atmosferi zaten. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten bize miras kalan bu gazi koşusu gerçekten büyük bir hevesle ve büyük bir zevkle hazırlanıp izleniyor diyebilirim. Şu anda insanlar burada izliyorlar. Bir başka bir alandayım ben şu anda, içerisinde değilim. Ama <laughs> burada bile insanlar o kadar kalabalık ki size anlatamam yani. <laughs>